Bugünün en güzel haberiyle başlıyorum. Aslında dün akşamın, dün akşamın biz yayını yaptığımız için yayından sonra geldi bu haber.
Dün, dünün güzel haberi, evet.
yüz doksan gün sonra Fatih Altaylı tahliye oldu.
Evet, İstinaf Mahkemesi yattığı hapis yani süresini ciddiye alarak, suçun şeyini değerlendirerek tahliye kararı verdi. Yani geç kalmış bir karar, çok geç kalmış bir karar. Diliyorum ve istiyorum ki İstinaf Mahkemesi yargılamanın sonunda da beraat kararı versin. Çünkü Fatih Altaylı suç işlemedi. Evet, yüz doksan gün gereksiz yere hapiste yattı. Bence suç işlemedi. İstinaf Mahkemesi'nin de bunu ortaya koymasını temenni ediyorum, istiyorum. Söylediği sözler e, hapis yatmasına neden olan ceza maddesinin koşullarıyla uyuşmuyor çünkü. O cezayı gerektiren somut unsurlar e, gerçekleşmemiştir. Dolayısıyla suç, suç işlememiştir Fatih Altaylı. Zaten gazetecilik de suç değildir. E, Fatih Altaylı da gazetecidir. Gözü aydın diyorum. E, yeni yıla eşiyle, kızıyla, ailesiyle girecek olması da ayrı bir mutluluk verici bir durum. Çok mutlu oldum. Kendisini bir an önce gazeteciliğe devam ederken görmek istiyoruz. Hoş geldin Fatih Altaylı diyorum.